Evet millet, hepiniz tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün geçen omuz yapmıştık. Bugün de göğüs idmanı yapacağız. Bu sefer <laughs> daha detaylı arkadaşlar bunları size anlatmaya çalışacağız.
Baba merhaba.
Şimdi incline üst göğüsten başlıyoruz. Bunun editini daha güzel yapacağım. Çok vaktim olmuyor, anlıyorsunuz beni ama size hareketlerin mantığını kavratmaya çalışıyorum. Önemli olan da bu. Hareketlerimiz 4 set, 10 ve 12 tekrar. Büyütme antrenmanı. Ağır kiloyla çalışıyoruz arkadaşlar. Zaten idman sonunda gerekli açıklamaları yapacağız. Hadi şimdi devam arkadaşlar. Formu gösteriyorum. Aldık dumbbelllarımızı, yattık. Bu şekilde. Sadece yukarıda, aşağıda geriyorum negatif. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Önemli olan altta onu açmak. Şu kası, omuz liflerine bağlı olan kası açmak.
Girls with their nails done. Girls with their nails done now.
Yapmasanız olur arkadaşlar. Önemli değildir. Geçer. Bol su için ilgili videomu izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi üst göğüs hareketi formu. Evet arkadaşlar, şimdi incline bench press. Aynı şekilde hizamızı alıyoruz. Şu şekilde parmaklarımızı karış açıyoruz. Koyuyoruz. Baş parmağımın bittiği yerden tuttum. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Dengemi aldım. Belim yukarıda, destek alıyorum. Bacaklarım yerde. Bu şekilde hop. Aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hop, 10. Şimdi sıra Mücahit'te.
I think the girls with their nails done now.
Aynen bu nizami. Kaç oldu? 8, 9, 10 diyelim hop.
Evet arkadaşlar, şimdi incline fly'a geçtik. Incline dumbbell press yaptık, bench press yaptık. Şimdi fly'ını yapıyoruz. Dirseklerinizi çok açmanız veya çok kırmanız önemli değil ama önemli olan şu kısım. Yani omuz lifine bağlı olan göğüs adalesini esnetmek. Mantığımız bu. Hafif indir Mücahit. Evet. Şimdi bu. Hop. 1. Hop. 2. Negatif. 3. 4. 5. 6. 7. Hop. 8. 9. 10. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha çok açıyor Mücahit. Önemli değil. Maksat şu. Şurayı esnetiyoruz ve sıkıyoruz. Evet. Çok iyi. Evet arkadaşlar, diğer hareketimiz dips. Gördüğünüz gibi alt göğüs için. Dördüncü hareketimiz 5 ve 6 süperset.
I think the girls with their nails done now.
6, 7, 8, 9, 10.
Girls with their nails done.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 3, maksimum 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
I think the girls with their nails done. Nails done. Girls with their nails done now.
Son olarak da şınav arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet arkadaşlar, bugünkü göğüs idmanını tamamladık. Ne yaptık? Tekrar baştan göz geçirelim. İlk başta incline dumbbell press yaptık üst göğüs için. Daha sonra üst göğsü bench press'te yaptık. Yani düz sehpa değil de incline olan, üst göğüs için olan ikinci hareketimizdi bu. 4 set yaptık. 12-10 tekrar arası yaptık. Daha sonra üst göğsün fly'ını yaptık tekrar incline sehpasında açtık. Daha sonra dips'e geçtik arkadaşlar. 4 set 10 tekrardan hepsi ve en sonunda da Cable fly ile şınavı süper set yaptık. Bu benim göğüs idmanım. Bunu mutlaka uygulayın.
Ve öldük, bildiğiniz gibi değil.
Evet. Yani sert idman.
Full ter.
Bu işin başka bir sırrı yok. Olay bu. Sert, sert, sert. Daha çok acı, daha çok acı. Bu iş acı yoksa kazanç yok. Hepinizin bildiği gibi. Olay budur. Sormak istediğiniz soruları yorumlarda belirtebilirsiniz. Çekmemizi istediğiniz videoları yorumlarda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.